Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere 222 sayı dizisi melek sayısı hakkında detaylı bir video hazırladım. Bu videom sayesinde 222 melek sayısının gizemine tamamen hakim olup hayatınızda mucizeleri yaşayabileceksiniz. Melek sayılarının kökeni ve amacı ile ilgili videom da var. Kanalımda mevcuttur. Kesinlikle onu da izlemelisiniz. Kendi melek sayınızı da öğrenebilirsiniz. 222 melek sayısının gizemine geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atarak kişiye özel, sizin dileğinize ve isteğinize uygun kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Herkesin koruyucu bir meleği vardır. Asıl amacı bize rehberlik etmek, motive etmek, korumak, sakinleştirmek ve bize bakmaktır. Her melek numarası sizinle veya sevdiklerinizle ilgili mesajlar sağlar. İlahi vahiylerle yüklü bu sayı dizilerinin ne anlama geldiğini doğru bir şekilde anlamak için öncelikle kök sayının, bu durumda 2 sayısının ve onun anlamının arkasına gizlenmiş mesajları tespit etmeniz gerekir. 222 hayatınızda huzur, güven ve denge duygusuna ihtiyaç duyduğunuz bir noktada olduğunuz anlamına gelir. 222 numaralı meleği gördüğünüzde bu tesadüf değildir. Bu, koruyucu meleklerinizden mesajlarını yönlendirmek için dikkatinizi talep eden ilahi bir mesajdır. 222'nin manevi anlamı, kendiniz ve çevrenizdeki diğer kişilerle işbirliği ve uyumu beslemekle bağlantılıdır. Numerolojiye göre 2 sayısı barış, iyilik ve cömertlik gibi belirli özellikleri atfeder. Aynı zamanda meditasyonu, görgü kurallarını ve uyumu sembolize eder. Denge ve sağduyu çağrısıdır. 2 numara ile melek sizi güveni, inancı ve azmi sürdürmeniz için motive eder. 222 sayısını yaşamınızda genişlemenize ve büyümenize izin verdiğiniz yeni bir döngüye başlama zamanının geldiğini gösteren bir kalıp olarak bulabilirsiniz. Gücün var gerçekliğini dönüştür. Değişim bize meydan okur ve bizi eski benliğimizden çıkmaya zorlar. 222 numaralı meleği gözlemlemek sizi evrende ektiğiniz her şeyi geliştirmeye hazırlayan ilahi bir işarettir. Ve deneyiminize bağlı olarak gerçekten olup olmadığına karar vermelisiniz. Hayatınızda ihtiyaçlar ortaya çıktığında inancınızı arttırmalı, dengenizi korumalı, her sonucu kontrol etmek için takıntıyı bırakmalı ve evrenin her zaman yanınızda olduğuna güvenmelisiniz. Böylece hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. 222 melek sayısı sizi barış ve uyum sağlamaya teşvik eder. İnandığınız şeyde doğru ve sadık olun.
Bununla her şey yoluna girecek. 222'nin ortaya çıkışı size hayatınızda yeni bir başlangıç olduğunu söyleyen meleklerdir. Düşüncelerinize odaklanın ve kendinizi geliştirmenin ve içsel sevginizin yeni bir döngüsü olduğu için pozitif kalın. Bu sayının sürekli olarak ortaya çıkması tüm çabalarınızın doğru adrese yönlendirildiğini, hayattaki ana hedeflerinize ulaşma yolunda olduğunuzun bir teyididir. Kendine inan, sen yapmazsan başkası inanmaz. Kendine güvenmelisin. Sizi benzersiz yapan özel niteliklerinize inanın. Tutarlı kalın, açık hedefler belirleyin ve yardım almanız gerekiyorsa bu hedeflere ulaşmak için neye ihtiyacınız olduğunun farkında olun. Kalbinizde alçak gönüllülük ve minnettarlık arayın ki herkes kişisel hedefinizde ilerlemenize yardım etmeye istekli olsun. 222 sayısını bulmak ruhsal olarak tekamül etmeye hazır olduğunuzu gösterir. Bu nedenle melekler bu süreçte size rehberlik etmek için yanınızdadırlar. Bu nedenle sezginize daha sık güvenmelisiniz. Numerolojiye göre 222 sayısı günlük hayatınızın her alanında huzur ve barış arasında bir denge bulma ihtiyacını temsil eden 22 numaradan gelir. 222 anlamı bedeninizin, zihniniz ve ruhunuz arasındaki denge olarak algılamalısınız. Kendinizi olumsuzluklardan arındırmanız ve inancınızın kalbinizde yer almasına izin vermeniz gereken bir dönemdir. 222 numaralı melek sizi davet ediyor. İyimserlik ve umutla titreşmek, çünkü günler engellerle dolu gibi görünse de sonuçlar olumlu olacak. Sürdürmek size kalmış. İnanç ve evrenin iyi niyetine güvenin. Anın tadını çıkarmak için bir vuruş yapın ve tam da olmanız gereken yerde olduğunuza güvenin. 222 numaralı melek neyle karşılaşırsak karşılaşalım, üstesinden gelebileceğimizin iyi bir hatırlatıcısıdır. Melekler mutlu olmamızı istiyor, iyi hissetmemizi ve sevginin getirebileceği tüm neşeyi deneyimlememizi istiyorlar. 222 numaralı melek sayısı denge, farkındalık, uyum, barış, önemli yaşam seçimleri, bağlılık, güven ve uzlaşmayı temsil eder ve sembolize eder. 2 sayısı kök olduğundan ve dualite ve çiftlerle sıkı bir şekilde ilişkili olduğundan 222 anlamı aşkta birinin yakında hayatınızda çok önemli bir rol oynayacağını gösterir. Güçlü ilişkiler kurmak ve eski arkadaşlarınız ve meslektaşlarınızla yeniden bağlantı kurmak için zaman ayırın. Sevildiğini hissetmek için kendinize izin verin. 222 hayatında bir huzur, güven ve denge hissine ihtiyacın var.
222 kendine ve evrene güvenmeniz gerektiği anlamına gelir. 222 iç varlığınızı, gerçek ruhunuzu içinizden ateşlemeniz gerektiği anlamına gelir. 222 korkularınızı ve düşüncelerinizi kontrol etmeniz gerektiği anlamına gelir. 222 melek sayısına kendinizi bırakın ve olacak mükemmellikleri hayatınıza katın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz hepsine cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün içeriklerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram Rotasız Balık YouTube hesabımı takibe alarak özel olarak benimle her konu hakkında iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendi melek sayınızla yolunuz aydınlanır. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.